1965 yılından beri bu işi yapıyoruz. 50 yıldan beri de aynı dükkanda duruyorum. Bu işe çocukken başladık. 8-10 yaşlarında başladım. İlk okula giderken köfteciliği seviyordum. O arada köfteciliğe dedim okumadık. Dedik okumaydı bir meslek sahibi olmam lazım. Ondan sonra ben de köfteci oldum. Kuşbaşı etleri koyuyoruz. O etlerin başları kalkıyor pişmiyor. etmek koydum yandı. Tahta koydum yandı. Evde ütüler vardı. Hacı teyzeye dedi ki ya şu ütüyü kullanmıyor ver bana. O dedi ne yapacaksın ya dedi. Ya sen ver dedim ya. Ben dedim böyle böyle yapacağım. Öyle deyince bunu tuttu verdi. Olurdu olmazdı. Münakaçısı oldu mu bayağı. Ondan sonra ben tamam, kabul ettirdim. Güzel de temizledim, pakladım, koydum. Bunu veren üstüne gördüm. Gören merak etmeye başladı. Aa ütü var mı? Ütü var mı? Tamam ütü var dedim. Ütü benden önce meşhur oldu. Bu ütülü kebabı burada ütüyü görmeyen Fahrettin Usta'yı tanımıyor. Vallahi her zaman geldiğimiz dediğimiz yer. Fahrettin Usta ile çok eskiden beri. Belki vardır yani. Her şeyi çok güzel. Kebabı da güzel, köftesi de güzel. Bak buradan geçerken şimdi karnım açtı ama canım çekti. Kokusunu aldım. Yemek yiyeceğim yine.